Merhaba arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rise of the Witch King'de mini turnuvamızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Revo vs No Fear maçıyla şimdi karşınızda olacağız arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar hazır mı diye ben bir bakayım Game Ranger'dan. Tamamdır. Arkadaşlar hazır olduğunu söylüyor ve hemen başlatıyorum. Panter gelmiş, hoş gelmiş. Ali Taşçı gelmiş. O da hoş gelmiş. Aleykümselam. Beni üçüncü yaptın değil mi diyor. <laughs> Aynen, sen üçüncüsün. Bir de turnuvanın şampiyonu belirledik mi tamamdır. Oynamanıza gerek yok. Ne olmuş? 1.09 turnuvası geliyor YouTube'daki YouTube'daki arkadaşlara duyuralım. 1.09 turnuvası geliyor, öyle mi? Bak sen. Peki Joe'nun bundan haberi var mı? Hı? Kapattı yine şey ya. Ne güzel açsa ha. O iyi. Tamamdır. Kendime hemen observer yapayım. Oyunu ekrana vereceğim. Sakin olun bu arada. Selam Egemen. Şöyle ayarları yapalım. Oyunu da ekrana vereyim. Yalnız 1080p vermesi kötü oldu ya. Oyunu ekrana vereyim de nerede bu oyun? Evet, Rise of the Witch King'i seçtik. Açalım. Açtık. Ekrana geldiyse başlatalım ki zaten gelmiştir. Evet, No Fear vs Revo maçı başladı arkadaşlar. İki arkadaşa buradan başarılar diliyorum. Bakalım kazanan kim olacak? Bu arada YouTube'dan izleyen arkadaşlar için de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Evet, chat'e bakalım bu sırada. No Fear Elf, Revo'ya Isengard gelmiş. No Fear yukarıda. Revo aşağıda oynayacak alt kısımda. Evet, Ali ben katılırım demiş BFM2 turnuvasına. Ne güzel adam topluyorsun da kim yapacak turnuvayı, onu niye söylemiyorsun? Bol şans, başarılar anlamında. <laughs> Yoksa yani bana karşı hiç şansın yok da o yüzden bol şans dedim demiyor yani. Şu anlamda. Evet, 1080p ben yapmıyorum arkadaşlar. Bunu her seferinde söylüyorum. Isengard'dan bir ekonomi başlangıcı geldi. Elf'ten bayağı bir ekonomi başlangıcı gelmiş.
Evet, Ayberk de burada. Kalite düşürt. Hemen düşürüyorum şimdi. Sanki benim elimde olan bir şey. Twitch öyle veriyor arkadaşlar. Twitch, gidin Twitch'e söyleyin. Deyin ki Twitch'e biz Joe'nun yayınlarını 1080p'deyken izleyemiyoruz deyin. O yüzden diğer seçenekleri de koyun deyin. Biraz geç açtım saati. Şu an millet yayın yapıyor. Tabi partner olanlar daha öncelikli olduğu için o 1080p, işte 480p, 360p, 160p, onlar o önceliği doldurunca bana tek seçenek kalıyor. Tabi tabi. Birkaç kere yeniden başlatırsam düzeliyor tabi. Bir ara onu da deneteceğim bana yani en sonunda da. Evet. Elf tarafından kılıçlı birlikler geliyor. Isengard mızrakları çıkartmış, kurt inine doğru hızlıca ilerliyor. İnlerine girecek, inlerine. Peki buradan ne oluyor? Elf ne yapıyor bakalım. Kılıçlı birlikleriyle nereye gidecek? Revo kazanamayacak hissettim mi diyorsun? Hislerin çok kuvvetliymiş. Evet. İlk mağara düştü. Elf tarafından okçu birlikler de geldi. Seni Revo'ya bak. Karşı takımın binalarına vurarak para kasacak. Vay çakal. Evet, okçular şimdi dayak yiyecek. Kaçmazsa tabii. Onları göreceğiz. Elf tarafından güzel bir atak geliyor. Bakalım para binasına mı yoksa inşa ettiği asker çıkarma binasına mı vuracak? Okçular geri dönmüş birlikleri görünce o binasını hemen yıktı Revo. Ne yapıyor? Burada bir sur çekiyor tabi yalandan. Onu iptal eder biraz sonra. Bu birimler burada dayak yer. Hissettim bu okçu, bu warrior, bunlar şeyle kılıçlı birim burayı mahveder de iyi yerleştirebilirse. Bak okçular mesela hala vuramadı. O binasını kaybedebilir. Buraya bakayım. Burada burası da önemli. Burası daha önemli şu an. Burayı göstereceğim. Bu bina gidecek mi? Bence bu bina gitmeyecek. Hem aynen burayı yıkamadı. Orayı yıkamadığı gibi Revo okçu birliklerini de kaybedecekti. Kalenin okuyla iki tanesini kurtardı mı? Üç tanesini kurtarmış. Kaleden yardım aldı. Orayı yıkamadı dediğim gibi.
Evet, başka. Revo ne yapıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Bakalım hep beraber göreceğiz şimdi. Evet, yıkılan da demeyelim de yıktığı binayı tekrardan yapıyor Revo. Bu sırada lair falan, mağaraları falan alıyor mu ona bakayım. İkinci binasını dikiyor. Elf daha çok asker çıkartayım, daha çok döveyim gibisinden herhalde. İki birim kılıçlısı kalmış Uruk-hai. Havuzu da yok ki. Havuzu olsa en azından şey yapardı. Çoğaltırdı ama havuz da yok. Evet. Mızrakları yukarıdaki troll mağarasına gönderiyor Revo. Elf orta yolu tutmuş kimse geçmesin diye Deli Dumrul gibi köprü başında bekler gibi dereyi tutmuş. Orada bekliyor şu anda. Arkadan Haldir'i bekliyor. Niye geri kaçtı? Herhalde Q'ya bastı mı? Ne yaptı? Evet. Elf ordusu yani bayağı bir Haldir sayesinde de güçlenecek şimdi. Haldir 2 olur mu? Olmaz. Burayı yıkarsa ancak. Kaçta açılıyormuş? Level 5. Evet. Mızraklılar trolü delik deşik ettikten sonra evini başına yıkıyor. Hiç yakışmadı ama olsun. Sonuçta yapmak zorunda. Bak sen neler görüyoruz. El tarafından neler görüyoruz. Isengard'da buna karşılık verecek bir şeyler var mı diye bakıyorum. Var yani. Var da okçulara yem olurlarsa bakayım. Yani iki tane okçu birliği var burada ya. İş yapabilir de aslında iyi kullanırsam. Bayağı bir şey başarabilir gibi şu anda. Bir okçu birliği bir warrior daha atarsa oraya, üf, Haldir'le beraber ne coşar onlar biliyor musun? Önce üstünlüğü alması lazım diyorsun da eğer şurada bir meydan savaşına girerlerse ve düzgün kullanırsa elf ordusunu tokatlayabilir yani Isengard birliklerini. Bu arada bir mesaj çekeyim kuzenime. Yayın açtım. Abone olacaksan ol diyeyim. Bak parmak izimi okumuyor şimdi. Ağzını yüzünü dağıtacağım. Bu ne diyor? Bu ne diyor? Bu ne diyor? Şimdi maçı anlatmam lazımken buraya niye baktım? Nerede? Heh, açtım yayın. Abone olacaksan ol diyeyim. Olacaksan ol.
Şimdi devam edelim. Ortadaki savaşı dediğim gibi. Bak dediğim oldu. Gördüğün gibi çok rahat kazanıyor Elf. Haldir çok iş yaptı orada. Okçular acayip. Şimdi bir ton bomba değil arkalarsa diyeceğim ama gerek bile kalmadı. Bitirdi orayı. Evet. Şu an buranın yıkıldığını... Geri çekmesinin sebebi anlaşıldı. O meydan savaşını kazanacağını anlamıştım ama son anda her tarafa birlikleri dağıtıp göndermesi Elf'in biraz oyununu bozdu yani. Şuraya bak. İki tane adam çıkarma yeri vardı, gitmiş. Malon Tree'ler gitmiş. Elf'i çok aşırı... Bak oyunu alacakken Elf birden oyunu verdi. Bu arada dereyi izleyin. Hala alnım kanıyor ya. Alnımla uğraştım da yayın öncesinde. Neyse bakalım Isengard birlikleri ne yapıyor? Isengard bayağı bir toparladı. Elf şimdi Q'ya bastı, geliyor. Ben bu meydan savaşını bir daha kazanırsam kalesini yıkarım diyor herhalde. Ki bir tane daha gelseydi Ent çok güzel olabilirdi. O kale kesin giderdi gözüyle bakıyorum yani. Bu şu ikisi tutamaz orayı. Bunlar gelene kadar zaten o kalenin yarı canı gider. Ha, bak işte bunlar oyunu bozabilir. Bunlar bayağı sağlam dövüyor çünkü. Mordor'un birlikleri. Hadi bakalım. Bak hemen çekmiş bunları ya. Güzel kullanırsa var ya, ilk şuraya seri bir temizleyebilirse. Temizleyemedi. Aa, şarkı geldi, tamam. Bitti bitti. Elf tarafı için kötü son. Bari kaleye bir tane vurayım da kaleye çizemedim demeyeyim diye atıyor şu an. Güzel. Bayağı da vurdu. Evet, chatte neler oluyor? Kimmiş o Azat? Azat ne yazdın yani? Ana avrat sövdün mü gelir gelmez. Allah'ım yarabbim.
Yine aynısını yapıyor. Hani Revo kazandı diyebilir miyim? Şimdi Revo'ya zorla mancınık yaptıracak. Bu suları yapıyorsa kötü ha. Su yapmıyormuş. Alacağı maç gitti. Elf birazcık... Gerçi o Revo'nun o hamlesiyle maç döndü. Gelip şuradaki yerleri yıktı ya. O hamlesiyle maçı döndürdü şu an. Azat DC gel turnuvaya katıl. YouTube linki atarsanız arkadaşlar abone de olsunlar. Artık bayağı bir aboneye ihtiyacım var arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Elf kalesini şey yaptı, çevirdi ok kuleleriyle ama Isengard'ın ordusunu ne yazık ki durdurmaya yeteceğe benzemiyor. Zaten onları da kaybediyor şimdi. Aynen. Ulan bu balta atanlar da şu an ne yazıyorsunuz çok merak ediyorum. Niye Nightbot'la dalga geçiyorsunuz? Acemi mi bunlar? Acemi. <laughs> Adam Revo'ya acemi dedi. Adam Revo'ya acemi diyor ya. Turnuva şampiyonu adam. Evet, Elf için son saniyeler. Bakayım başka bir kaçak binası var mı? Yok. Evet. Best of 3'de ilk maçı kazanan Revo oluyor arkadaşlar. Revo Isengard olan. Yani kazanan Revo oluyor dedim. Şu anda Elf tokatlandı ne yazık ki. Yenildi. Mağlup edildi. Evet. NoFear bayağı bir güzel de oynamıştı. İleriye de geçti hatta Isengard karşısında. Fakat Revo'nun sürpriz hamlesiyle bayağı şeyini kaybedince geriye düşmekten ne yazık ki kendini alıkoyamadı ve yenildi. Ama güzel maçtı. Tebrik ederim ikisini de. Şimdi sıradaki maça geçiyoruz. Sıradaki maç yine aynı. NoFear vs Revo maçı. Çünkü Best of 3 şimdi ikinci maçlarını atacaklar. Ben hemen şuradan Fort of Isen'ı tekrar seçiyorum. Slot açayım bir tane. Kendimi Observer yapayım. Hoppa. Hazırız. Şu anda maça hazırız. Ne yazdı? Tekrar mı olacak?
Evet. İkinci maçımız başlıyor arkadaşlar. Şu an YouTube'dan izleyen arkadaşlar varsa da bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımı da beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şu anda chatte de varsa YouTube'da abone olmayan abone olursa sevinirim. Evet, bakmadım kime ne geldiğini ama burada göreceğiz zaten. Haritanın üst tarafında NoFear Cüce ile oynayacak. Haritanın alt tarafında Revo Man'le oynuyor. Selam Walking Alone. Hoş geldin. Aman gene gelmiş noob. Noob zorba geldi. Ama hoş geldin, hoş geldin sen de. <laughs> Alnında bir şey var mı diye onu temizlemeye çalışayım da bu arada. Evet, bir barrak, bir farm başlangıcı geldi. Hala kanıyor alnım ya, nasıl bir şeydir. Karşı taraftan Cüce'den de geldi. Cüce'den de aynı hamle geliyor. Cüce, bak sen minik sürprizler peşinde. Azat maç atmak istiyor. Olabilir, şu turnuva maçımız bitsin. Ondan sonra sırada Tony mu vardı? Fransız arkadaş. Revo vs Tony'yi yaparız veyahut da Azad'ı biriyle oynatacağım diyeceğim ama şimdi Azad iyiyim diyor. Revo'nun başkasıyla maçı var. Yani şu anda Revo ile oynayamaz. O çok da iyi olduğunu iddia ediyorsa onun ayarında kendisine bir oyuncu bulma. Freedom nerede? Freedom'u verelim. Birbirlerini yesinler. Evet. Men tarafından mağaraya gitti. Kurt inine gitti. Kurt. Cüce'nin sürpriz hamlesi geliyor ama keşke iki birlik çıkarsaydı. İşte o iki birliği ben anlamıyorum ya. Ben de yapamıyorum. O iki tane birliği toplayıp çıkartana kadar adam 50 tane şey çıkarmış oluyor. Öyle Freedom vs Revo olacak kazanırsa. Freedom vs Revo maçı bugün olmayacak. Cüce şimdi ne yapıyor ben anlamadım. Farmı da yıkamadı, adamları da dövemedi. Garip bir şey oldu ortada. Niye böyle oldu anlamadım.
Var mı cüceden başka bir hamle? Var. İkinci şeyleri çıkarmış. Men de hemen nasıl buluyor ya yerini? Gerçi bir ara şeyde görmüş, şeyde bir yerde duymuştum. Nerede duyduğumu da hatırlamıyorum. Haritaya bu kurduğu zaman mesela farmlarını falan veya da mineshaft'ları mıydı neydi? Hafif belli oluyormuş galiba. Onu bilenler var. O BFM 2'de mi, Witch King'de miydi, hangisinde bilmiyorum. Onun gibi bir şey duydum sanki de. Acaba o hemen anlıyorlar da o yüzden oraya mı gidiyorlar? Evet, cüce tarafından yayılma çalışmaları hala devam ederken ağır cüceler neden adamları kovalıyor anlamadım. Revo tamam, onu biliyoruz. Azat beni nereden tanıyor? Azat seni tanımayan kaldı mı? En noob oyuncu olarak tarihe geçtin. Evet, ben de haritaya yayılmaya başladı. Cüce ne yapıyor bir daha bakayım. Cüce kovalıyor ama cüce kovaladıkça yetişemiyor. Walking along gene ne oldu? Ben ne anlatayım? Savaşı da gösteremiyorum ki sürekli koşuşturmacala. Evet, burada kılıç mızrağı burada tokatlaması lazım. Bakalım ne olacak. İzleyelim. Böğrüne böğrüne soktu mızrakları ya. Cücenin de yani mızrakları ama op ya. Baksana şuraya. Kılıçlıları dövüyorlar ya. Baba, başa baş geçiyor. Asker çoğaldı da şansına şimdi dövecek. Asker orada çoğalmasa dövemez ha. Hadi cüce. Sakalınla gözüne gözüne vur. Heh, dayak yediler. Cüceler tabii ki de kaybetti. Cüceler burada adam çıkarma binasını da kaybetmek üzere. Kalenin ve yandaki minik cücelerin yardımıyla binasını tutmaya çalışıyor. Bakalım. Noob neden yasaklı anlamadım. Çünkü insanlar rencide oluyor. Onu kırıyorsunuz bir yerlerini, kalplerini, onurlarını, gururlarını. Ama raid'le zorbaya serbest. Onlar birbirlerine bolca diyebilir. Evet, galiba cüce bu maçı da verecek gibi gözüküyor. Baltalı çıkmadan o bina gider. Kalenin yardımıyla da tutabileceğini zannetmiyorum bu sefer. Çünkü cüceler arkada boş bekliyor. Güzel yayılmıyor bu oyunda. Herkes biliyor zaten, anlatmama <laughs> gerek yok, biliyorsunuz. Böyle bir sorunu var bu oyunda. Arkada böyle sırayla bekliyorlar.
O bina gider gider. Burada çok asker var. Gitti bile. Hop. Güm. Cüce son kozlarını oynamaya çalışırken mancınık binası geliyor. Men tarafından Revo askerden kılıçlı askerlerini gönderiyor. Kılıçlı askerleri koşa koşa geliyor. Tutamadım. GG geldi gelecek. Hissediyorum. Oyunlarda hiç gördün mü? Acemi şeyinde İngilizce karşıtında ne bileyim easy, medium, işte hard falan diye geçiyor da hiç ben noob diye şey olduğunu görmedim yani oyunların İngilizce menüsünde. Easy'yi gördük de kolay acemi kısmı falan o anlamda. Hani noob'u onlar bile kullanmamış. Siz niye kullanıyorsunuz? Ben hiç görmedim. Oyunlarda her zaman oyun ayarlarken hep, çünkü bol bol easy'yi seçtiğim için oradan biliyorum yani. Oyunlar easy'de oynadığım için. Evet, men tarafı zaten bir tane cüce birliği var yani aslında gerek de yok. Şu an istese 5 tane kılıçlısı var. 3 burada, 6 varmış. 3 de burada. Şu an istese yıkar. Ne oluyor la? Okuyorum ben ya demiş. Zorbalator. Neyi okuyorsun sen? Evet, Best of 3 karşılaşmasında Freedom nereden, Freedom nereden çıktı? Bak Freedom beni andı. Burada mısın Freedom? Revo ikinci maçını da almak üzere. Dwarf No Fear. Yani senin o noob noob diye <laughs> söylediğin oyuncu. Arkadaşımız orta seviye bir oyuncu. Beni yenebilir belki de. Bak buradayım Joe demiş. Hani abone olacaktın bana. Kandırdın beni. Kandırdın beni Freedom. Evet, şu anda Twitch Prime'la abone olmak isteyen varsa kanalıma abone olabilir. Çünkü ilk ay ücretsiz biliyorsunuz arkadaşlar. Ne olmuş dün yapamadım ben onu ya. Cahil yapması çok basit. Şu anda bilgisayardan izliyorsan bas oradan abone ola. Orada hemen açılan menüden Twitch Prime'la ücretsiz abone ol diyor. Ona tıklayacaksın. Ondan sonra gelen menüden kredi kartı bilgilerine gireceksin. Ve Twitch Prime'lı olup ondan sonra olduktan sonra Twitch Prime'lı gelip bana abone ola basınca ilk ay bedava olduğu için zaten para da kesilmeyecek ve ayrıyetten bir kişiye abone olma hakkın olduğu için ücretsiz, onu da bana kullanmış olacaksın ve ben bir abone kazanmış olacağım. Ve bu sırada cüce de mancınıkları kafasına kafasına yiyor. Revo maçını Kazanıp durumu 2-0'a getirip bir üst tura yükseliyor arkadaşlar. Sürpriz bir atak göremiyorum çünkü etrafta hiç beyaz yok. <clears throat> Geçen sürpriz atak yapmıştı. Kime yapmıştı bu arkadaş? Ha, Panter'e yapmıştı. Onu da internete koydum galiba. Isengard vs Elf maçıydı. Kalesini yıktı. <laughs> Panter'in haberi yok. <laughs> Panter oynuyor hala. Kale gitmiş. Evet. Gördüğünüz gibi GG'ler verildi. Oyun için No Fear'a teşekkür ediyoruz ve Revo'yu da tebrik ediyoruz. <laughs> Evet, üst sıra adını yazdırıyor Revo. Şimdi çıkalım hemen. Şimdi sıradaki maçı alacağım. Ama sıradaki maçı almadan önce YouTube için yayınımı sonlandıracağım ve YouTube için de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni atarsanız da sevinirim. O zaman bu yayınımızın da sonuna geldik. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Bye bye.